Herkese tekrardan merhaba değerli arkadaşlar. Zekat ve sadaka ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları diyeceğiz. Evet, hemen bakalım. Kişiyi bencillikten, cimrilik gibi kötü duygulardan uzaklaştırır. Bakın bu bizim için bir bireysel faydasıdır değil mi? Beni bencillikten, beni cimrilikten koruyor, kurtarıyor. Kişiye manevi huzur verir. Bakın kişiye dediğine göre bu yine bizim için bireysel bir faydasıdır. Bana bir huzur veriyor. Yani beni etkiliyor. Allah'ın sevgisi kazanılır. Yine ben bireysel olarak Allah'ın sevgisini kazanabilirim. Yine bireysel bir faydasıdır diyebiliriz. Zekat veren kişinin malı bereketlenir. Evet, kesinlikle malımız bereketlenir ve bu da yine bizim için bireysel bir faydadır diyebiliriz. Kişi çevresi tarafından sevilen bir kimse haline gelir. Evet, yine bu bizim için bireysel bir faydasıdır. Ben birilerine yardım ettikçe ne yapıyorum? Etrafımdaki insanlar tarafından çok daha fazla seviliyorum. Yoksul insanlar kendilerini yalnız hissetmezler. Bakın bu bir toplumsal faydadır. Yani topluma ne yaptım? Bir katkıda bulundum ve onların yalnız hissetmemelerini sağladım. Zengin kişiler yoksul kişilere yardım eli uzatmayı öğrenir. Bu da yine bizim için toplumsal bir faydadır. Zengin ve fakir arasındaki ne yapar? O ince çizgiyi yok eder. Yani zengin çok zengin olduğunu değil, fakirle ne yapmış olur? O aradaki farkı biraz daha kapatmış olur. Birlik ve beraberliği sağlayarak toplumu güçlendirir. Yine bizim için toplumsal bir faydadır. Sosyal adaletsizliğin önüne geçer. Zengin çok zenginken fakir çok fakir kalmaz. Ortalama bir noktada ne yapabilirler? Zekat ibadeti sayesinde birleşebilirler. Bu da bizim için yine toplumsal bir faydadır diyeceğiz. Gördüğünüz gibi bireysel olarak cimrilik, kötülük, bencillik gibi kötü şeylerden uzaklaştım. Manevi huzur kazandım. Allah'ın sevgisini kazandım. Malım bereketlendi. Etrafımdaki insanlar tarafından sevildim. Daha sonra yoksul insanlar kendilerini yalnız hissetmediler. Zengin kişiler yoksul kişilere yardım eli uzatmayı öğrendiler. Birlik beraberlik sağlandı. Sosyal adaletsizliğin önüne geçildi. Bunlar da bizim için hep nedir? Bunlar hep bizim için toplumsal faydalardır diyeceğiz. Evet, devam edelim. Hemen bakalım. Selçuklu ve Osmanlı'dan günümüze kalan sosyal yardımlaşma örnekleri diyeceğiz.
Evet, sadaka taşıyla başlayalım. Sadaka taşı genellikle cami ve benzeri yerlerde ihtiyaç sahiplerinin alabilmeleri için para ve benzerinin bırakıldığı özel yer. Kökeni Selçuklulara kadar uzanan yardım şeklidir. Fakir insanları rencide etmemek için düşünülmüş bir modeldir. Osmanlılar döneminde daha da yaygınlaştırıldığı biliniyor. Yani böyle bir taş var ve insanlar getirip buraya ne yapıyor? Mallarını bırakıyorlar. Yani ihtiyaç sahipleri için belirli şeyler bırakıyorlar. Para, işte yiyecek, içecek gibi ihtiyaç sahipleri de buradan ihtiyaçları kadar alıyor. İşte bunlar camilerde bulunan yerler ve biz buna sadaka taşı adını veriyoruz. Osmanlı Devleti'nde çok daha yaygındı sadaka taşları diyebiliriz. Evet, zimem defterinden söz edelim. Osmanlı'da varlıklı kişiler içinde yazılı olan tüm borçları ödeyerek zimem defterlerini satın alırdı. Zimem defteri uygulaması MÜSİAD'ın 5. Genel Başkanı Nail Olpak'ın girişimleri ve üyelerimizin teveccühüyle yeniden başlatılmıştır. Yalnızca Ramazan ayına özel bir olarak başlayan zimem defteri uygulaması Genel Başkan Abdurrahman Kaan'ın üyelerimize ve varlıklı kişilere bu kıymetli geleneği yılın 12 ayı boyunca sürdürmeleri yönündeki çağrısıyla bir araya özel olmaktan çıkarılmıştır. Yani Osmanlı'daki varlıklı kişiler ne yapıyor? İçinde yazılı olan, borç yazılı olan defterleri alıyorlar ve kişilerin borçlarını ödüyorlar. İşte biz buna zimem defteri diyoruz ve Osmanlı'da has bir gelenekte daha sonra ne yapıldı? Günümüze kadar taşındı diyebiliriz. Evet, zekat ve sadaka ünitemizi Hazreti Şuayb'ı tanıyarak devam ediyoruz. Hazreti Şuayb aleyhisselam diyeceğiz. Hazreti Şuayb Medyen doğumlu, tam adı Suhiyab olan ismin anlamı ise doğru yolu gösteren kişi olarak bilinen peygamberdir. Hazreti Musa'nın kayınpederi olan Hazreti Şuayb bundan dolayı Tevrat'ta kendisinden sıkça söz edilmektedir. Tevrat'ta Hazreti Şuayb için Yitro adı ile söz edilmektedir. Hazreti Şuayb ahlaki değerleri zayıf olan, sapkınlaşmış toplumlardan biri olan Medyen toplumuna Allah tarafından elçi olarak gönderilmiş bir peygamberdir. Başta kendisine inanan kişi bulunmadığından dolayı toplumdan çoğu zaman dışlanmıştır. Medyen halkına Allah tarafından gönderilen Hazreti Şuayb İbrahim'in soyundandı. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Şuayb'dan 11 defa söz edilmiştir. Hazreti Şuayb gönderildiği topluma doğru yolu göstermek için çok çabalamıştır. Başlarda kendisine inanan bulunmadığı için Allah tarafından kendisine bazı mucizeler ve özellikler verilmiştir. Hazreti Şuayb dua ederek siyah kuzulardan beyaz kuzular doğurtmuştur. Dağ yolculuklarında dağa çıkarken dağlar eğitimini kaybeder, dümdüz olurdu.
Dağlar eğimini kaybeder, dümdüz olurdu. Medyen topluluğundaki tüm taşları etrafına döndürmüş ve taşları bakır haline getirmiştir. Hazreti Şuayb bu mucizelerini halka göstermek için dua etmiştir. Onlara doğru yolu göstermek, bulundukları durumdan kurtarmak için dua etmiştir. Dua ederek kum tepelerini yerle bir etmiştir. Burada ben Hazreti Şuayb'ın Medyen halkına gönderildiği detayına çok önem veriyorum. Medyen halkı ölçü ve tartıda hile yapanlardı. Ölçü ve tartıda hile yapanlardı. Hazreti Şuayb onlara geldi, dedi ki ölçü ve tartıda hile yapmayın. Gelin bir olan Allah'a inanın dedi. Ama onlar asla ve asla Hazreti Şuayb'ın isteğine kulak vermediler ve en sonunda helak olmuş bir toplum olarak yeryüzünden silindiler diyebiliriz. Evet, gelelim Maun suresini okuyalım ve anlamını söyleyelim. Maun suresinin Türkçe anlamıyla devam ediyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Gördüğünüz gibi Maun suresinde Allah ne diyor? Yazıklar olsun o hesap ve ceza gününü yalanlayanı. İşte o diyor yetimi itip kalkmıştır. Yani onlara kötü davranmıştır. Yoksula yedirmeyi özendirmemiştir. Evet, Maun suresinin de mesajlarına göz atalım. Yetimlere ve yoksullara kötü davranan, onlara sevgi ve şefkat göstermeyen kimselerin ahiret gününe gerçek anlamda inanmadıkları. Allah'ın nimetlerini ve hesap gününü inkar eden, nankör ve amellerini gösteriş için yapanların, yetimlere ve yoksullara kötü davranan, onlara sevgi ve şefkat göstermeyen kimseler oldukları ve ahiret gününe gerçek anlamda inanmadıkları, namaz kılmalarına rağmen yardımlaşma bilincine sahip olmayan bencil insanların kıldıkları namazlarında samimi olmadıklarını, ibadetlerini gösteriş olsun diye yaptıkları ve hayra engel oldukları dile getirilir. Kendisinden başkasını düşünmeyen kimseler kötülenir, samimi Müslümanlar da yardımlaşmaya özendirilir. Yani bakın Allah diyor ki yetimi itip kakan ahirete gerçekten inanmıyordur. Allah'ın nimetlerini hesap gününü inkar eden nankördür ve amelleri gösteriş için yapıyorlardır diyor. Namaz kılmalarına rağmen yardımlaşma bilincine sahip olmayan bencil insanlar vardır ve onlar hayra da engel olurlar diyor. Gördüğünüz gibi Maun suresinde Allah yardıma engel olanları, namazlarını gösteriş için kılanları ve yetime yardımcı olmayanları eleştirmiştir diyebiliriz.
Evet, şöyle birkaç sorumuza bakarak ünitemizin artık sonuna gelmiş olalım. Ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. Rabbinizden size açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü ve tartıyı tam yapın. İnsanların mallarını eksiltmeyin. Düzene soktuktan sonra yeryüzünde bozgunculuk etmeyin. İnananlar iseniz bunlar sizin için hayırlıdır. Verilen ayet mealinde altı çizili cümle ile aşağıdaki kavimlerden hangisine vurgu yapılmaktadır? Nuh kavmi, Medyen kavmi, Lut kavmi, Semud kavmi. Verilen ayet mealinde Hazreti Şuayb'ın Allah'a iman etmeye davet ettiği, ölçü ve tartıda hile yapmaktan vazgeçirmeye çalıştığı Medyen kavmi değil mi? Ne demiştik? Medyen kavmi ölçüde ve tartıda hile yapıyordu. Soruda da bize Medyen kavmini sormuştur diyebiliriz. Evet, gelelim sorumuza. Bu ayetten aşağıdaki ifadelerden hangisi hangisine ulaşılamaz? Kur'an-ı Kerim'de Hz. Şuayb'ın kavmine söyledikleri şu şekilde anlatılmaktadır. Ey kavmim! Gerçekten sizler Allah'a itimat edip güveniyorsanız Allah'ı helalinden bıraktığı kar sizin için daha hayırlıdır. Fakat şunu da çok iyi bilin ki ben sizlerin üzerinizde bir bekçi değilim. Hz. Şuayb helal kazancı önem vermiştir mi? Kesinlikle değil mi? Helalinden bıraktığı kar diyor. Çıkarıyor muyuz? Çıkarıyoruz. Allah'a güvenen kimselerin çalışmasına gerek yoktur. Böyle bir şey Hz. Şuayb'ın söylediklerine aykırı değil mi? Ne yapın? Çalışın, kazanın diyor. Hz. Şuayb kavmine bir bekçi olarak gönderilmemiştir. Evet, ben sizin üzerinize bir bekçi de değilim derken bunu çıkarabiliyoruz. Kazancın helal yoldan elde edilmesine önem vermiştir. Kesinlikle değil mi? Helalinden bıraktığı kar dediğine göre helal kazancı önem vermiştir diyebiliriz. Ama B şıkkını çıkaramayız. Allah'a güvenen kimseler tabii ki yine de çalışmak zorundadır diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi Maun suresi ile verilmek istenen mesajlardan biri değildir? Yetimlere ve kimsesizlere yardım etmek. Evet, Maun suresi bizden bunu bekliyor. İbadetleri gösterişten uzak yapmak. Evet, Allah ne diyordu? Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar gösteriş için namaz kılarlar. Müslümanları yardımlaşmaya teşvik etmek. Evet, yardım yapın. Zorda kalanlara yardım edin. Yetimleri itip kalkmayın diyordu. Anne babaya saygı duymak. Böyle bir şey Maun suresinde geçmemektedir. Bunun için cevabımız D şıkkı olmalı diyoruz. Evet, zekat ve sadaka ünitemizin bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki ünitemizde konu başlıklarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.